Sabrı ve şükrü nimet belleyen, hakkın, adaletin yoluna baş koyan, baş koyduğu gayeden dönmeyen Sencer. Yüce Allah'ın davası için, adı Görklü Muhammed Mustafa'dan emanet Sancak-ı Şerif için, atalarımın ve dedelerimin kurduğu bu kutsal devletin devamı için, mazluma kanat, zalime pençe olmak için, kuşanacağım kılıcı, alacağım makamı, yalnızca davam uğrunda sarf edeceğime and içerim.
Yaşamak, adı için yaşamak, her nefeste adını solumak ve düşmek, adı için bin kere ve düşmek, sevdasıyla toprağa. Yaşamak, adı için yaşamak, her nefeste adını solumak ve düşmek, adı İçin bin kere ve düşmek sevdasıyla toprağa. Kuşanmak örtüsüyle imanın karardır. Yoluna gönül vermek korkudur. Umuduyla beslenen özlemdir. Adı için kavuşmak, yaşamak, adı için yaşamak, her nefeste adını solumak ve düşmek, adı için bin kere ve düşmek sevdasıyla toprağa.
Hocam ben mühendisim. Hayır, sen buraya mühendis olarak gelmedin. Sen buraya Allah'a güzel kulluk etmek için, imtihan için geldin. Mühendisliğin yan bir iştir. O beni ilgilendirmez. Sen Allah'ın dinine yardım edeceksin. Hocam ben doktorum. Ben onu bilmem. Arada fırsat bulursan hastaları da tedavi et. Asıl işin Allah'ın dinine hizmet etmek. Hocam ben öğretmenim, ben askerim, ben bilmem memurum, ben amirim.
Çiftçiyim, köylüyüm, şehirliyim, ne olursan ol. Asıl vazifen Allah'ın dinini öğrenmek, öğretmek, yaymak, Allah'ın dinine hizmet etmektir. Ötekisi bir geçim vasıtasıdır. Olsa da olur, olmasa da olur. Memur olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Çiftçi olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Doktor olsan ne olacak? Doktor olmayanlar ölüyor mu? Yani hiçbirisi önemli değil. Önemli olan imandır. Hükümdar olmak da önemli değil. Heraklius hükümdar oldu da ne oldu? Hüsrev Perviz hükümdar oldu da ne oldu? İran'ın Sasani imparatoru ne oldu? Hepsi geldi geçti. Buranın köleleri ahirette bey olabilir. Buranın fakirleri ahirette zengin olabilir. Buranın düşkünleri ahirette mevki, makam, rütbe, mertebe sahibi olabilir. Buranın efendim çok yüksek mevkilerinde olan insanlar da ahirette kölelerine muhtaç duruma düşebilir. Kölelerine el açacak, avuç açacak, yalvaracak duruma gelebilir.